Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber yılbaşı videosu çekiyoruz. Bu iki bin yirmi dörtte çektiğim son video olabilir ya da son ikinci videoda olabilir arkadaşlar. Şu an çok mutluyum ve sizle beraber bunu paylaşmak istedim. Gelin bakalım size yılbaşı köşemi göstereyim. Yuppi! Arkadaşlar çok mutluyum. Evet arkadaşlar, yılbaşı köşem böyle bir köşe. Şöyle bir ağacım var. Yıldızı da vardı ki, e, tepesinde. Ve arkadaşlar size bir şey anlatmak istiyorum. Benim yani bizim evimize ağaç koyamadık bir nedenden dolayı. O nedeni bir kısa süre sonra size de açıklayacağım. Hatta açıklamayacağım da göstereceğim. Ee, şimdi sizinle beraber yılbaşı köşemi de e, göstermeye geçiyorum arkadaşlar. İlk başta arkadaşlar benim boyadığım şöyle bir Noel Baba var. Baba var. Yani böyle biraz sert yani şey ne e, böyle boyamıştım. Bunu da bu köşeye koyayım dedim. Arkadaşlar <laughs> belki göremediniz az önce ama durun bir dakika. <laughs> Ho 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 hediyeleri getirdim diye gelmiş. Şimdi arkadaşlar ikinci şeyimi gösteriyorum. Burada da hediyeler var. Bakın arkadaşlar. Şuradan aldım ben üstünden. Arkadaşlar bu da benim e, şey e, bugün e, biz okulda şey yaptık. Adı nedir? Bizim okulda bugün e, hediyeleşme oldu. Adı nedir? Öyle bir şey yaptık arkadaşlar. Arkadaşım hasta olduğu için bugün bana vermedi. Sınıf annesine vermiş. O da bana verdi. Ben tabii hep böyle hiç olmaz benim ama ilk defa böyle sabırsızım ama bekledim üç gündür falan. Yani bana vermiş. Ben de sabahtan beri içimdeyim, tutuyorum, açamıyorum. Hiçbir şey açıp göstermeyeceğim ama arkadaşlar şunu bilin ki hepsinin videosu gelecek. İlk önce şunu da açamıyorum ama gösterebilirim. Yani ne olduğunu biliyorum. Bunun içinde kar küresi var arkadaşlar. Hem de boyu şu kadar büyüklüğünde, topu şu kadar falan, yani kocaman, öyle düşünün. Öyle. Şunu da alayım. Şimdi burada da yılbaşı dileklerimiz var. Herkes burayı yazdı, koydu içine. Sonra bunları en son toprağa gömeceğim. Ne olacak bilmiyorum. Burada da yani önceden aldığımız, önceki yıllarda aldığımız bir kar küresi var arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam edelim. Uf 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 uf. Magic Mixes'le karşınızdayız arkadaşlar. Ben aslında Magic Mixes acı, aç, açılımı yapmıştım. Ama küçük boy yapmıştım. Orta boy hiç olmadı ve yapmamıştım arkadaşlar. Ben de çok heyecanlıyım. üç gündür bunu bekliyorum. Yani yanımda sürekli açmak istiyorum, açmak istiyorum, açmak istiyorum. Ama ben de sabırsızım. İlk defa bu kadar içimde tutuyorum. Şöyle bir şey e, Yani ben de bunun için <laughs> sabırsızım ve o kadar heyecanlıyım ki yani anlatamam size. Bunun da videosu gelecek. Gerçekten de gelecek. <laughs> Evet arkadaşlar, e, diğerlerine geçebiliriz. Şimdi burada benim <laughs> Brawl Stars kartım var. Bu ne alaka çok da şey yapamadım ama bu ho ho diye arkası ay böyle. Yılbaşı diye bu ho ho olduğu için koymuşum galiba. Bu gene burada dursun, düzenlerim. Oh arkadaşlar ben bunu taşıyamayacağım. İki dakika durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, Posca kalem. Yani belki duyanlar vardır, duymayan vardır için söylüyorum. Posca kalemleri belki biliyorsunuzdur. Aslında ben Posca kalemlerimi açtım. Yani size o taraftan da gösterebilirim. Hatta üstünü ben boyadım ve bunun da üstünü ben boyadım. Arkadaşlar bunlar setli geliyor. Mesela hemen durun bir göstereyim size. Evet arkadaşlar, Posca kalem her birinin içinde şöyle bir beş tane var. Bunda beyaz, pembe, yeşil, sarı ve lacivert. Burada da e, altın, gümüş, mavi, kırmızı ve siyah var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle devam edelim. Başka göstereceğim bir şey yok ama şunu söyleyebilirim. Şunu, şu ağacı da ben boyadım arkadaşlar. Bu şeydi. Altını falan ben boyadım. Işık taktım şu olsun diye. Üstüne kartondan olsa da gene de böyle bir yıldız yaptım. Ee, herkes buraya dileğini yazıyor demiştim. Ama çok ya ağaca yapıştıramadım çünkü ışıklar falan filan filan. Ben o yüzden bunu kendiminkini sadece oraya astım. Ee, yani söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iki bin yirmi beş sizin için çok güzel geçsin. Size nice senelere arkadaşlar. Güzel bir yıl olsun <laughs> tekrardan söylerim. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.